Selamlar, Miss Mutfağım YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün harika bir tarifim var. Özellikle karnabahar tüketmeyenler için kesinlikle denenmesi gereken bir tarif. Asla karnabahar yediğinizi anlamayacaksınız bile arkadaşlar. Hemen yapım aşamalarına başlayalım. Bir orta boy karnabaharı güzelce yıkıyoruz, parçalıyoruz arkadaşlar ve hemen bir tencereye alıyoruz. Güzelce haşladıktan sonra ocakta suyunu süzüp şöyle bir kaseye alalım ve güzelce ezelim. Tamamen püre haline gelene kadar karnabaharımızı böyle ezecek yardımıyla ya da bir çatal yardımıyla ezebiliriz. Püre haline getirmiş olduğumuz karnabaharımızın üzerine 1 su bardağı galeta unu, 1 su bardağı un, 1 kase doğramış olduğumuz maydanoz, dereotu da ekleyebilirsiniz. 1 yumurta, nane, kırmızı toz biber, pul biber, karabiber, kimyon, 1 tatlı kaşığı tuz. Baharatları tamamen damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Azaltıp ya da çoğaltabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi güzelce yoğuruyoruz. Bütün harcı malzemeyle karıştıralım ve bu şekilde dolapta yaklaşık bir yarım saat kadar bekletirseniz üzerini kapatıp daha güzel olur. Dolapta beklettikten sonra şimdi güzelce gördüğünüz gibi elime şöyle bir parça alıyorum ve yuvarlıyorum. Köfte haline getirmiş oluyorum arkadaşlar. Eğer ki toparlamakta zorluk çekerseniz birazcık daha un miktarını ya da galeta unu miktarını çoğaltabilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde dolapta dinlendikten sonra toparlanması gerçekten çok kolay oluyor. Gördüğünüz gibi hiçbir sorun yaşamazsınız. Evet, yuvarlayıp köfte haline getirmiş olduğumuz karnabaharlarımızı şimdi kızgın yağda güzelce arkalı önlü kızartıyoruz arkadaşlar. Mutlaka denenmesi gereken ve şiddetle tavsiye ettiğim %100 garanti bir tarif arkadaşlar. Evine karnabahar sokmayanlar, hiç karnabahar yemeyenler, ben karnabahar sevmem, asla yemem diyenler bu tariften sonra evinden kesinlikle eksik etmiyor. Özellikle çocuklarınız için kendiniz de dahil olmak üzere mutlaka deneyin ve kaydedin arkadaşlar. Dediğim gibi şiddetle tavsiye ettiğim en güzel tariflerden bir tanesi. Instagram kanalımda yüzlerce binlerce kişinin denediği ve karnabahara sıcak bakmayan, sevmeyen kişileri karnabahar sevdiren bir tarif oldu. Tabii ki yine damak zevkinize bağlı ama kızartmış olduğumuz karnabahar köftelerini sarımsaklı yoğurtla servis yapın derim arkadaşlar. Gerçekten %100 garanti bir tarif. Ağzına karnabahar sürmeyen küçük oğlum bile bu şekilde kaç tane köfte yedi inanın hatırlamıyorum bile arkadaşlar. Dediğim gibi %100 garanti tariflerden bir tanesi. Evet, tarifimizin sonuna geldik. Tekrardan başka güzel tariflerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.